Çocuklar merhaba.
Merhaba.
Ne yapıyorsunuz?
Bir burada oturuyorum.
Oturuyorsunuz. Ayaz sen artık telefonu ne zaman bırakacaksın?
Sonra bırakayım.
Ne yapacaksın telefonda?
Bir şarkı söyleyeceğim.
Tamam bırak artık annem. Bak Doğu seni bekliyor. Seninle oyun oynayacak Ayaz.
Ama hayır.
Ama ben sana ne dedim? Nereye gideceğiz dedim.
AVM mi yok?
Evet kardeşini tut düşmesin annem bak. Sen oradasın diye kardeşin de yanına geldi masanın üstünde. Görüyor musun?
Gördüm. Ama bir yerden gideceğim.
Bak baban sana ne aldı? Yeşil bir popit aldı.
Poppy. Poppy.
Çocuklar Ayaz'a babası popit aldı. Versene Doğu'ya biraz oynasın annem.
Ve bir de adam adı.
Evet biz McDonald's'a gitti. Burger King'e gittik. McDonald's'a mı gittik, Burger King'e mi gittik annem?
Mehmet.
McDonald's'ta bize oyuncak verdiler. Çocuk. Ay Doğu düşeceksin. Hayır. Doğu dikkat et. Hayır. Alkışla. Seviyorsan alkışla. Hey kavga yok, kavga yok. Sakin olun. Ayaz sadece dokundu. Sadece dokundu annem. Niye ağlatıyorsun kardeşini? Ver biraz da o baksın. Biraz da o baksın lütfen. Anneciğim sen büyük. Abi birazcık baksın ne olur Ayaz. Birazcık baksın Ayaz. Hadi bak ağlıyor annem. Ayaz.
Hayır.
Bak çok ağlıyor. Üzülmüyor musun kardeşine?
Hayır. Vermeyeceğim.
Bak birazcık.
Vermeyeceğim.
Lütfen.
Hayır, doğru oynamayı bilmiyor.
Hayır bakacak, izleyecek, oynamayacak.
Ya.
Bak.
Ya. Dokunma.
Ya bakın dokunabilir Ayaz. Ayaz lütfen bak ağlıyor. Bak üzülmüyor musun kardeşine? Hadi anneciğim lütfen. Ayaz. Ayaz bak ben de üzülüyorum. Hadi anneciğim. Hadi bak ne olur. Bak ha.
Dokun.
Seviyorsan alkışla. Bak o da alkışlıyor. Seviyorsan alkışla.
Köpeği
Seviyorsan alkışla.
kediyi köpeği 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 kediyi
Ye köpeği, kedi, kediyi seviyorsan hep alkışla. Mama bitmiş mi Doğu orada? Mama bitmiş mi? Mama bitmiş ya. Mama bitmiş.
Tavuğu
Tavuğu seviyorsan alkışla.
Tavuğu öldü.
Tavuğu ördeği seviyorsan hep alkışla. Doğu sen de alkışla hadi.
Alkışlamayacağım.
Hop hop. Tamam o da bakabilir Ayaz, o da bakabilir.
Bakma ya.
Ayaz. Ayaz hayır. Bir tane ver Ayaz, birazcık ver. Tam. Ne yaptın, yere mi attın?
Anam gitti.
O zaman açmayacaksın. Doğu gitmişti. <laughs> Nereye iniyorsun?
Gidelim.
Doğu dikkat et. Abisi tut onu düşmesin. Hı.
Adam gitti.
Bırak bırak, getirme geri, getirme geri, orada dursun. Doğu düşeceksin. Doğu. Doğu bak bize bakar mısın? Doğu nereye gidiyor? Hayır. Doğu. Hoppa oturdu. Ayaz yine açtın telefonu ama. Yine isteyecek annem, yeter artık bak.
Ya.
Gerçekten yeter. Telefonu satacağım artık ya.
Aa, yürüyecek.
Ayaz lütfen.
Yürüyecek.
Sen gelmeyeceksin AVM'ye. AVM'ye gelmeyeceksin. Çocuklar biz bugün AVM'ye gidecektik. Ayaz gelmeyecek. Doğu gelecek. Ayaz çünkü annesinin sözünü dinlemiyor. Sözünü dinlemiyor. Annesini üzüyor. Beni üzüyor. Gelmeyecek. Gelmeyecek Ayaz Doğu. Merak etme. Gel anneciğim biz gideceğiz o zaman. O gelmeyecek.
Ya ben.
Hayır artık verilmiyor.
Hep ben.
Hayır.
Ben.
Bitti artık.
Hemen.
Hayır artık bitti. Telefon. Ayaz eğer onu atarsan çok sinirlenirim. Hayır bak beni üzme lütfen. Beni üzüyor musun sen? Üzüyor musun beni?
Ölüyorum.
Ama biz seninle nereye gidecektik? Niye böyle yapıyorsun anneciğim lütfen ya. Ayaz kırılır. Tamam ver onu da götüreyim geri. Gel ver onu da satayım ben. Tamam mı?
Hayır.
E kırıyorsun.
Adam
Yavaş Doğu'ya gelir Ayaz yavaş anneciğim.
doğru gelmez.
Yüzüne gelir, yüzü acır.
Ver telefonumu.
Hayır, artık telefon saati bitti.
Hayır.
Bir şey söyleyeceğim. Doğu telefonla oynuyor mu?
Oynamıyor.
Tamam o zaman ne?
Hayır, ver, ver, ver bakalım. Ver, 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 ver bakalım. Ver, ver, ver bakalım. Ver.
Hayır, artık telefon bitti. Doğu düşeceksin. Ayaz yüzüme gelir. Çocuklar annelerini hiç üzüyor mu? Başka çocuklar?
Evet.
Üzüyor mu, üzmüyor mu?
Üzüyor.
Sen neden üzüyorsun?
Doğru mu?
Doğu şu an üzmeye başladı biraz.
Ben de mi?
Sen çok üzüyorsun, Doğu az üzüyor. Doğu lütfen bak.
Telefon hava attın.
Doğu.
Hı?
Oradan otur, kalkma sakın. Düşersin Doğu. Ya masanın üstünde düş. Düşeceksin Doğu bak.
İğne yapacağım sana doktor.
Kendine iğne yap.
Hayır, sen sana.
Doğu.
İğne yapacağım sana, hastasın oldu.
<coughs> Ben öksürüyorum, bana iğne yap hadi. <laughs> Hayır just. Çok kötü bir iğne yaptın, yavaş. Kan mı aldın, iğne mi yaptın sen?
İğne yaptım. Bak, şu korktun mu?
Korktum tabii. İkiniz de masanın üstünde oturuyorsunuz. Dikkat edin Doğu, buraya gel. Ya Allah'ım. Doğu düşeceksin. Ya şu masanın üstünden inebilir misiniz lütfen ya? Doğu düşecek. Doğu ne yapıyorsun anneciğim?
Ben...
Bak kafanı çarptın. Bak düştün zaten, burnun yara oldu.
Yok.
Ne var orada? Ne istiyor Ayaz? Bir şey var mı orada?
Orada bir şey var.
Ne var?
Popit.
Popiti versene Doğu'ya. Hadi popiti ver. Ayaz. Popiti verir misin Doğu'ya?
Hayır.
Hadi lütfen. Düşecek yoksa almaya çalışırken anneciğim ne olur.
Hayır.
Heh. Yavaş salla, gözümüze gelecek. Anneciğim yavaş lütfen. Siz dışarı çıkmak istiyor musunuz? Dışarı çıkmak isteyen çocuklar annesini üzmez, tamam mı? Dışarı çıkmak isteyen çocuklar.
Hayır, ben teteye çıkmayacağım.
Tamam sen çıkma o zaman dışarı. Doğu sen çıkmak istiyor musun? He? İstiyormuş o zaman Doğu. O zaman anneni üzme sen, tamam mı Doğu?
Ben de gideceğim.
He?
Ben de gideceğim.
O zaman anneni beni üzmüyorsunuz, tamam mı? Akıllı duruyorsunuz, benim sözümden çıkmıyorsunuz, tamam mı?
Evet, akıllı çocuklar sizi.
Telefon yok.
Telefon yok, hayır. Telefonla oynamak izin vermiyorum artık. Bitti.
Anne senin telefonu takacağım.
Nereye takacaksın?
Kargoyu vereceğim.
Ha, satacaksın.
Evet.
Ama ben çok oynamıyorum ki. Ay Doğu.
Sen çok çok telefon oynuyorsun.
Hayır, ben çok oynamıyorum. Çok izlemiyorum ben.
Çok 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 yapıyorsun telefon.
Ya düşeceksin Doğu.
Alacağım.
Doğu.
Seni şimdi patlatacağım. Babamla.
Hı.
Babam bana balon alacak.
Hı.
Sonra patlatacaksın, korkacaksın. Sonra telefonu alacak.
<gasps> Balonu patlatırsam ben çok korkarım.
Bağladım seni.
Bağlama beni ne olur. Tamam hadi üstümüzü Doğu'yu uyutalım, tamam mı annem?
Tamam, sonra.
Sen beni üzmüyorsun. Doğu yavaş bu. Doğu yavaş.
Doğu veremez mi Doğu?
Sonra Doğu gelmeyecek, tamam mı? İkimiz gideceğiz. Anlaştık mı? Ya Doğu yavaş vurma bak, bize kızarlar Doğu. Doğu hayır. Doğu bize kızsınlar mı? Ha, bize kızsınlar mı Doğu?